Merhaba arkadaşlar. Evet, yine harika bir yarış geliyor. Ida Ultra. Bu hafta sonu orada çok eğleneceğiz. Biraz yağmurlu gözüküyor ama biz yine de çok eğleneceğiz. Evet, son antrenmanlarımdan birini yapıyorum. Belgrad'a geldim. Mis gibi hava. Vallahi. Ama yerler çok çamur. O yüzden şimdi Neşet Suyu tarafına gideceğim. Koşulmuyor pek. İnşallah İDA'da böyle olmaz ama İDA'da biraz daha sert toprak. Böyle olacağını sanmıyorum. Ama şimdi bu videoda İDA'da nelerle karşılaşabiliriz? O tür bir parkurda, yani yağmurlu bir parkurda nasıl giyinmeliyiz? Ben nasıl giyineceğim? Biraz ondan bahsedeceğim. Ama onu evde yapacağım. Şimdi antrenmanı bitireyim ben. Sonrasında da evde mis gibi konuşalım bunu. Hadi bakalım. Gene bir gölete geldik. Ama şu güzelliğe bakın ya. Bu arada bu kulaklıklar da süper. Bakın kulağımın içine girmiyor. Ama şu anda ben sizle konuşurken bile aslında bir şeyler dinliyorum. Böyle arkadan ve doğayı da çok güzel duyabiliyorum. O yüzden efsane güvenli bir kulaklık. Bununla ilgili de bir video yaparım. Hadi bakalım şimdi ben antrenmana devam. Evde görüşürüz.
Evet, Ida Ultra öncesi son antrenmanımı bitirdim. Daha doğrusu ilk patika antrenmanı falandı yeni sezonun. Evet, ben bir triatlet olduğum için biraz benim sezon arası falan karışık oluyor arkadaşlar. Bir de ben triatlet de değilim tam olarak. Yani bisiklet yarışlarına da giriyorum. Ultramaratonlara da giriyorum. O yüzden biraz benim karışık oluyor. Çünkü en son Ironman'i koştuk. Peşine ben gittim Çeşme'de Gran Fondo'da koştum. Ondan sonra Antalya'da Gran Fondo'da koştum. Şimdi de İDA'da Ultra koşacağım. Ultra koşmayacağım daha doğrusu. 36 kilometreyi koşacağım. Ultra maratonlar deyince biliyorsunuz maratonun üzeri, yani 42.2'nin üzeri olan mesafelerdir. Ama zorlu bir yarış olacak. Çünkü biraz ıslak olacak. Biraz önce hani çamura girmedim ya, orada gireceğiz. Evet, çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Hafta sonu yağmurlu gözüküyor. İşte bu videoda size bu yağmurlu havada nasıl davranmamız gerekiyor, neler giymemiz gerekiyor, neden neleri giymemiz gerekiyor, biraz ondan bahsedeceğim. Yani evet, yağmurluk giymeniz gerekiyor zaten de neden bunu giymemiz, neden iyi bir yağmurluk giymemiz gerekiyor, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Gerçekten bu Türkiye'nin ilk kış ultramaratonu bu sefer hakkını verecek. En son ben burada pandemi öncesinde 63 kilometreyi koşmuştum. O zaman 63'tü ve yaş grubunda 3. olmuştum sanırım. Mis gibi bir havada olmuştu. Sıcaktı hava. Ama yine karanlıkla başlamıştık. Ve yarış bayağı keyifli olmuştu ama şimdi çok ıslak olacak. Yani en son hava durumuna baktığımda cumartesi ve pazar yağmur gözüküyor. Pazara da bakıyoruz çünkü bir de 15 kilometrelik yarış var pazar günü. Bu sene sanırım ilk defa pazar günü yapılacak o yarış.
Evet, şimdi gelelim bu malzeme seçimine arkadaşlar. Ben şimdi size bir markayı söyleyeceğim tabii ki. <laughs> Ama bu illa gidip Salomon alın demek değil bu. Buna uygun başka markalar da olabilir. Ama Salomon alırsanız daha mutlu olursunuz. Ben şimdiden söyleyeyim size. Çünkü şöyle bir laf vardır arkadaşlar. Kötü hava yoktur, kötü malzeme vardır. Yani kötü şartlarda ne kadar iyi malzemeyle yarışırsanız o kadar rahat edersiniz. Şimdi gelelim bu yarışta kullanacağımız malzemelere. Öncelikle zorunlu malzemeler dediğimiz malzemeler var biliyorsunuz. Şöyle bunlar düdük vesaire. Bu zorunlu malzemeler özellikle bu tür havalarda mutlaka yanınızda olmalı. Şu dediğimiz battaniye arkadaşlar. Bu alüminyum battaniye. Bu hayatınızı kurtarır. Gerçekten hayatınızı kurtarır. Yani çok hipotermi durumları olduğu zaman, çok üşüdüğünüz zaman buna sarıldığınızda bu sizi sıcak tutar. Ufacık bir şey ama gerçekten hayat kurtarır. Mutlaka ve mutlaka bunları yanınızda bulundurun arkadaşlar. Ve gelelim kıyafetlere. Biz biliyorsunuz outdoor'da, yani dağcılıkta falan 3 katman giyiliriz genelde ama koşuda pek öyle olmaz. Koşuda genelde 2 katman olur. Yani bir içlik olur, bir iç malzeme olur ve onun üzerine de yağmurluk falan koyarız. Çünkü koştuğumuz için biraz daha sıcak olur ve bu havada biraz şuna dikkat etmemiz lazım. Yani içlik dediğimiz vücudumuzu saran bir içlik olması lazım ki neden? Çünkü terimizi bir an önce vücuttan atacak ve pamuklu falan olmayacak ki yağmur yağdığında, ıslandığında kesinlikle ağırlaşmayacak ve su üzerinde kalmayacak. Yani suyu da bir an önce atması lazım ve bu da işte hızlı kurumasına sebep olur. Yani yağmur bitti diyelim. Siz koşmaya devam ediyorsunuz. O üzerinizdeki hızlıca kurur. Onun için bu önemli bir malzeme arkadaşlar ve bir içliğimizi giyiyoruz. Altımıza ben ne giyeceğim? Ben şort giyeceğim. Evet, Salomon'un böyle bir tight'lı şortları var arkadaşlar biliyorsunuz. Ve bunun ayrı olanları da var. Hem tight üzerine şort giyebildiğimiz. Muhtemelen onu giyebilirim ya da bunu giyeceğim. Çünkü bacakları da şöyle iyice sarsın ki yine teri dışarı atsın ve oraları biraz daha sıcak tutsun. Çorap olarak uzun bir çorap giyeceğim. Burada Compress Sport'un çoraplarından birini giyeceğim. Çünkü gene pamuklu bir şey giymememiz lazım. Islanmak ve yani ıslanmamasının imkan yok ayaklarınızın bu arada. Çünkü dere geçişi yapacağız. Özellikle 36, 66 ve 114 koşanlar bir dereden geçecekler arkadaşlar. Ve o dereden geçmenin, ıslanmadan geçmenin imkanı yok. Biraz sonra onlara değineceğim nasıl bir ayakkabı seçmemize gerektiğiyle ilgili. Ama mutlaka çorabınız da ince ve teri bir an önce atan, hızlı kuruyabilecek bir çorap olması lazım. Bu çok önemli arkadaşlar. Ve tabii ki bir çanta. Ya bu da gene zorunlu malzemeler arasında çanta yoktur ama zorunlu malzemeler arasında iki tane suluk vardır arkadaşlar. Bu sulukları taşımak için de ve bu malzemelerinizi taşımak için de bir çantaya ihtiyacınız var. Ben böyle Salomon'un S-Lab Sense Pro'sunu kullanıyorum.
Böyle hem sırtına koyabiliyorsunuz bir sürü şey, hem yanlara, ceplerinize işte buraya neler koyacağız. Ve bunun üzerinde düdük de var. Bu zorunlu malzemelerden olan düdük de bunun üzerinde. Bu çantayla ilgili tanıtımı yapacağım daha sonra ama böyle bir çanta şart arkadaşlar. Ve bunun üzerine tabii yiyeceklerinizi falan da koyacaksınız. Ve gelelim en önemli malzemelerden biri olan yağmurluk arkadaşlar. Bu yağmurluk da evet belki yağmurla başlayacak ama belki de yağmur yağmadan başlayacak. Bu sırtınızda duracak ve bunu hızlı bir şekilde sırtınızdan çıkarıp giyebilirsiniz. Çünkü bak şu yağmurluk dediğim bu, ben Bonatti Pro'yu kullanıyorum arkadaşlar. Burada sırtında bir bölge var. Bunun incelemesini de yapmıştım. Onu da inceleyebilirsiniz. Bu bölge biraz daha açılıyor ve sırtınızda çantayla beraber bunu bir giyebiliyorsunuz ve çantanın üzerine giyiyorsunuz ve böylelikle de çantanızı da korumuş oluyorsunuz. Yani içindekileri de ıslatmıyorsunuz. O yüzden yağmuru gerçekten geçirmeyeceğine inandığınız bu 20 binlik bir yağmurluktur arkadaşlar. Gerçekten geçirmeyeceğinize inandığınız bir yağmurluk olmalı. Çünkü şöyle bir durum var. Yağmur başladı diyelim. 15. dakikada ıslandıktan sonra eğer içinize geçiriyorsa o yarış gerçekten kabus olur. O yüzden yağmurluğunuza çok dikkat edin arkadaşlar. Ve kafanız çok önemli. Islanacak tabii ki, yine her şeyde olduğu gibi ıslanacağız ama daha az ıslanması ve ben genelde şapka takıyorum yağmurlu günlerde. Neden diyeceksiniz? Bakın bunu taktığınız zaman yağmur geliyor ya, gözünüze gelmiyor. Direkt buraya geliyor ve önünüzü biraz daha açmış oluyor. Ve bu şapka arkadaşlar Salomon'un yağmur geçirmeyen bir şapkası. Yani bayağı burası suyu geçirmiyor arkadaşlar. Onun için bu şapkayı kullanacağım ben. Ve sonrasında eldiven. Eldiven şart arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Biz soğuğu ensemizden, yani kafamızdan, şu bölgeden, ayaklarımızdan ve ellerimizden daha çok alırız. İlk oralar üşümeye başlar. Buraları sıcak tutarsak bir tık daha sonrasında daha sonra üşümeye başlarız. Üşümek de şöyle bir olay var. Ne kadar çok üşürseniz vücudunuz o kadar çok fazla kalori yakmaya başlar. Yani vücudunuz aslında kendini ısıtmaya başlar. Ama bu uzun yarışlarda işte sıkıntı yaratmaya başlar. O kalori yakmaya başladığı zaman sizin o kaloriyi geri de koymanız lazım. Yani beslenmemize de bu tür yarışlarda çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Ve bu şapka yerine bere de kullanabilirsiniz. Eğer soğuktaysa, soğuk oluyorsa bere takıp üzerine şapka takabilirsiniz. Yani oradaki tabii performansınıza da bağlı. Ben şimdi ön grupta bam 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 gideceğim diyorsanız bunlar biraz size fazlalık yaratabilir. Çünkü şöyle de bir şey var. Çok da giyinmememiz gerekiyor. Yani üzerimize her şeyi de giymememiz gerekiyor. Bir süre sonra terliyoruz çünkü. Terlediğimiz zaman yine su kaybı başlıyor. Yani o dengeyi iyi tutturmamız lazım arkadaşlar. Ve Ayakkabı. En önemli şeylerden biri arkadaşlar. Şöyle bir şey, ben belki Speedcross kullanacağım. Speedcross'un kullanılması gereken tek yerlerden biri burası olacak. Çünkü çamurda kullanılan bir ayakkabıdır arkadaşlar. Bakın şu tabanları budur ve kaymaz. Belki Speedcross kullanacağım. Belki de Sense Ride 4'ü kullanacağım arkadaşlar. Çünkü orada karar vereceğim ne kadar çok yağmur yağıyor. Şöyle bir durum var. Genelde bu tür yağmurlu havalarda Gore-Tex ayakkabı istenir ya da öyle tavsiye edilir. Ama ben çok tavsiye etmiyorum. Neden diyeceksiniz? Özellikle bu yarışta dediğim gibi uzuncular için özellikle 20. kilometrede bir dereden geçeceğiz. Gore-Tex ayakkabılar arkadaşlar, evet dışarıdan içeri su almazlar ama içeriden dışarıda suyu çok rahat tahliye edemezler. Biz o dereden geçerken bana en çok sorulardan biri bu arkadaşlar. O dereden nasıl geçeceğiz? Bam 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 geçeceğiz. Hiç öyle ayakkabılarımı çıkarmak bilmem ne. Çünkü ayakkabıyı çıkardığın zaman farklı bir risk var arkadaşlar. Bir, ayakkabıyı düşürebilirsiniz. İki, bastığınız yerleri görmediğiniz için bileğinizi burkabilirsiniz. Yanlış bir yere basabilirsiniz. Ve çok yavaşlarsınız. Yani orada bayağı bir zaman kaybetmiş olursunuz. Ben orada bam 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 gideceğim. Çünkü bu ayakkabıların da güzelliği, bakın şuraları bez gibi görüyorsunuz. Buralardan suyu hızlıca atıyor. Yani bir an önce dışarı atıyor ve şap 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 gitmiyorum. Biraz önce söylediğim gibi o çorap seçimini de düzgün yaparsanız sudan çıktıktan yaklaşık, bu arada suya girince ayaklarımızın çamurunu atmış olacağız. Böyle de bir güzellik olacak. Ve sudan çıktıktan yaklaşık işte 1 kilometre sonra falan ayağımız ıslak olacak ama şap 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 olmayacak. Yani içinde su kalmayacak. Ama tabii düzgün bir ayakkabı seçersiniz arkadaşlar. Bu yani dışa tahliyesi çok önemli bu ayakkabılarda. O yüzden böyle bir ayakkabı seçin arkadaşlar. Ve ben dediğim gibi ya Speedcross 5 kullanacağım, ya Sense Ride 4 kullanacağım ya da Ultra 3'ü kullanabilirim. 3, hepsini götüreceğim bu arada yanımda. Yani o 3 ayakkabıyı da götüreceğim. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Yarış bittikten sonra öbürüne tekrar ihtiyacınız var. Ha, bu arada uzun koşuyorsanız, yani 114 koşuyorsanız zaten bir noktada mutlaka o ayakkabılarınızı değiştirmeniz gerekir. Ve çorabınızı değiştirmeniz gerekir. Çünkü evet, biraz sonra ıslanacağınızı bilseniz bile o kuru çorabı giymek size bir yarım saat bile olsa bir keyif katar ve yarışınıza çok rahat devam edebilirsiniz. Ve uzun koşuyorsanız, yani 66 ve 114 koşuyorsanız iyi bir kafa fenerine ihtiyacınız var. Özellikle 114'çüler arkadaşlar. Çünkü 66'cılar sabah kullanıyorlar. Sabah 7'de start onların. Yani bizim 36'cıların sanırım 9 ama sabah 7'de 66 ve 114 start olacak ve karanlık olacak. İlk yarım saat, bir saat karanlık oluyor. Yani benim başladığımda öyleydi, şimdi de öyle olacak. Ve iyi bir kafa fenerine ihtiyacınız var. Benim Petzl'ın bir eskiden dağcılık için aldığım bir kafa feneri vardı. Bu yolunuzu çok rahat açıyor ve böylelikle çok rahat görüş açınız oluyor.
Ve daha az yoruluyorsunuz aslında. İşaret kaçırma riskiniz azalıyor. Çünkü yani bunun verdiği ışıkla o reflektörlü işarete geldiği zaman hemen parlıyor orada. Yani ufacık kafa feneriyle çıkmayın arkadaşlar ve iyi bir kafa fenerinin olmasının en büyük avantajlarından biri yağmurdan etkilenmemesi. Evet, dandik bir fenerle çıkarsınız 5. kilometreden sonra fener gider ve birini beklemek zorunda kalırsınız. Biriyle beraber gitmek zorunda kalırsınız. Ve o adam belki sizle gitmek istemeyebilir. Ama tabii patika koşularında böyle yoktur. Gel der, beraber gidelim der ama buna kalmayın arkadaşlar. Ve 114 koşanların mutlaka böyle bir fenere ihtiyacı var. Çünkü onlar en iyiler bile karanlığa kalıyordu. Yani ben 3 sene önce gittiğim zaman yarışın birincileri bile karanlıkta gelmişti arkadaşlar. Yani Kemal abi falan karanlıkta gelmişti. O yüzden kafa feneri en önemli şeylerden biri. Özellikle uzun koşuyorsanız konforlu ve düzgün koşmak için en önemli şeylerden biri arkadaşlar. Ve tabii ki cep telefonunu yanımıza alacağız. Cep telefonu alırken bir tane poşete sarın arkadaşlar. Yani bu buzdolabı poşeti olabilir. Yani su geçirmemesi gerekiyor. Çünkü o cep telefonuna ihtiyacınız olduğu zaman eğer ıslaksa ve su geçirmişse, çalışmıyorsa çok büyük sıkıntı olur. O yüzden mutlaka belki biraz da para koyabilirsiniz onun içine. Ve <laughs> ne olacağı belli olmaz, bir yerden taksiyle de gelebilirsiniz. O yüzden birazcık para ve özellikle uzun koşuyorsanız ama mutlaka bir torbanın içinde olsun o telefonunuz. Demin de dediğim gibi beslenme çok önemli arkadaşlar. Soğuk olacağı için vücudumuz daha fazla kalori harcayacak ve biz onu yerine daha çok koymamız lazım. Mesela bir saatte 2 jel alıyorsanız ya da bir jel alıyorsanız bence 2 tane almalısınız ki bunu yani anlatacağım daha sonra. Bunu belki 3 yapabilirsiniz ya da 2 saate bir jel fazladan koyabilirsiniz. Yani şeyin bir tık üstüne çıkmanız lazım ki vücudunuz biraz daha dayanıklı olsun arkadaşlar. Evet, gelelim yarışa. Dur, yarışı daha sonra anlatırım. Ama yarışın başı çok eğlenceli. Bütün parkurlar Yeşilyurt'tan başlıyor arkadaşlar ve ilk 2 kilometre gerçekten böyle tırmanıyorsunuz. Böyle orada 200 mü 300 metre mi tırmanıyoruz zaten. Ve oraya dikkat edin. Yani bir anda bam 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 gitmeyin orada. Özellikle uzunculara söylüyorum. Yani 114 kilometreniz var abi, orada çok basmayın yani. Nabzınızı yükseltmeyin. Çünkü yarışın başında yükselen nabız çok zor yerine gelir. Ben 36 koşacağım. Onda bile çok hızlı gitmeyi düşünmüyorum orada. Ama 15'te 15 koşanlar orayı bam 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 gitmek zorunda. Çünkü ondan sonrası aşağı uzun bir inişimiz var. Hadi bakalım. Şimdi ben yavaş yavaş toplanayım. Şunları bir toparlayayım buradan ve hazırlanayım. Ben biraz erken gidiyorum. Perşembe günü muhtemelen o startın o bölgesini bir 5 kilometre falan bir koşarım. Orada bir deneme yaparım. Hem de bir ortama alışmış oluruz. Ha, bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek. Bunu hep söylüyorum ama daha güzelleri gelecek. Özellikle bu kış aylarında. Mesela kışın koşarken nelere dikkat etmemiz lazım, nasıl beslenmemiz lazım falan. Bunlarla ilgili bir sürü videolar gelecek. Bu biraz İDA özelinde bir video oldu. Bunu biraz daha açacağız. Ama abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ki böyle daha yukarılarda gözüksün. Bugünlük bu kadar. Kaz Dağları'nda görüşürüz.
Oh.